Bugün bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz.
Hazırım de lan.
Bugün yanımda arkadaşım var.
Senin ultin var lan. Gördüm.
Ya ulti ne alaka? Abart. Arkadaşlar, mükemmel bir haritadayız. Arkadaşım bize geldi. Şimdi bunu bir patır kütür edelim. Neredesin?
Bilmiyorum ki. Nasıl çıkacağım ya?
<laughs>
Buradan sıkacağım peki?
Aa!
Buradan sıkacağım mı?
<laughs>
Başlar kanka ya. Ben saymam ya bunu. Hayır kanka ya.
Tamam. Tamam, 5 dakika ben kazanayım. Bekle, ben seni öldüreyim. Şu ikinci turda kazanayım ya. Farklı.
Yok kanka ya, Allah.
Ekran dumanı ne oğlum? Ben ekran dumanı diye harita yapmışım zaten.
Ben
Ben senin yanına geleyim mi?
Harbiden seni öldürürüm ya. Çok sıkıldım.
Dur, geliyorum. Geldim.
Tamam. Sen atlayabiliyor musun lan? Sen nasıl atlıyorsun lan?
Kargayım ben.
Aynen, senin ultin yokmuş ha.
Ultim vardı da. Neyse, ölüm haritasını değiştiriyoruz arkadaşlar. Bakalım. Şu ekran dumanına bakalım. Evet, bu benim haritam değil. 69 61 69 oraya girdik.
Hazır mısın lan?
Bekle ya. Şu 31 69'a girelim. Bak, bu normal. Aa, bu ne?
Hadi hadi.
Çok değişik bir harita.
Ben ne seçtim kanka ben?
Lan!
Ha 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 ha.
Ben alandayım.
Ben ne seçtim?
Biz sonsuza kadar kaybedeceğiz. <laughs> Biz sonsuza kadar ben burada kaldım. Hayır. Ha. Biz maçta nasıl çıkacağız?
Sen öldün.
Benim ulti tam, ben bir kendimi öldüreyim. Bu arada çünkü çok kötüymüş.
Bir dakika. Bir yanıma gelsen seni çok özledim.
Gelemiyorum.
He, senin ben de öyle.
Get out of here.
Olsun olsun.
Dur şimdi ulti açayım. Doğru düzgün bir knockout seç ya. Bir dakika kanka.
Tamam ben yapacağım. Ekran dumanını deniyorum. Bu neymiş? Bak bu da ekran dumanı da böyle. Bu iyi mi?
Bir yere tamam hadi onu seç.
Ekran dumanı. Ben ekran dumanı diye bir şey yapmadım.
Kanka sen hangisini seçtin? Sen Poco musun?
Evet.
Kanka sen benimkine bak.
Sen niye Mortis seçtin?
Don't mess with my crew.
Ya gel ya.
Neredesin lan sen?
Gel babaanne.
Ben gidemiyorum ki lan bir türlü.
Ha ha ha.
I'm the boss of
Ta nereye geldim ben ya?
Görüşürüz.
Ben de geri geleceğim hadi.
Tamam ben de. Görüşürüz.
Ha kaçma ya.
Gel hadi. Sıkıntı. O sen neredesin?
Ya sen gidiyorsun yani. Ya kaçma ya. Kaçma yok.
Niye?
Ta.
Sen bilemiyorsun kaçıyorsun şu anda.
Hayır sen kaçıyorsun.
Yeter ya.
Tamam.
Artık ultiyi basma zamanı.
Asıl benim ulti basma zamanım.
Böyle. Ha.
10 saattir aynı karakteri seçiyorum. Bakalım hangi karakter seçmiş Colt. Ben de Mortis.
Uzaktan sıkabilir mi? Mortis? Hayır.
Ya ben nereye gittim?
Ben şimdi ışınlanacağım. Bir dakika lan şuradan geçebilirim.
Yeşilden geliyor yeşilden. Aa geliyor. Geliyor geliyor. Alan öldür.
Ya ben nasıl seni o zaman öyle öldürüyordum?
Mortis'le Baba Pro'yuz. Bir.
Geldim ben.
Nerede var? Ya ben hiç kaçmadım ki. Ha, acaba hangisinden gelecek? Normal yürüyerek mi? Yoksa aa böyle geliyor mu? Geldim. Selamünaleyküm.
Ananı avradını ya kanka ya sen nasıl yapıyorsun ya? En garip karakterler.
Oynadık ya.
Kanka sen nasıl en düşük karakterler? Ultim var lan senin.
Kanka 222 kupa.
222 benimki.
Seninki daha fazla.
Bir dakika lan, benim Elio. Benim Elio nerede lan? Benim Elio bayağı yüksel.
Ben bu arada onu şey oynamam Oli. Oli oynamam ben. Ben hala Mortis.
Tamam hadi. Oynayalım. Dur.
Hani sen Oli ile Baba Firo'sun ya. Çok Baba Firo. Aa dur bir şey yapacağım.
Ne?
Çok güzel. Heh tamam çok iyi.
Ya ben seni seçeceğim.
Aa Spike seçmiş. Çok hızlıyız. Aa değilmişiz. Ya kaçmadım ki ben ya.
Sen kaçtın kanka.
Ben kaçmadım bu arada. Neredesin?
Sen neredesin lan asıl?
Vallahi ben seni burada bekliyorum.
Bir dakika ben geldim.
Hepsini boş harcayacağım.
Kanka sen gelebiliyor musun Mortis'e? Ben neden gelemiyorum?
Bak portalın içinde duruyor ha.
Oy. Nereden geleceğim?
Ben gelmeyeceğim ki.
Gel ya diye korkma.
Neredesin ki sen?
Halima kardeş.
Bu buradan gelmiş.
Kaçma lan, gel buraya.
Yes, ultisini boş harcadı.
Kaç ne?
Ultisini boş harcadı.
Sen kaçıyorsun ki. Kanka sen nasıl öyle yapıyorsun ya?
Biz Baba Firo'yuz oğlum. Hadi Mortis ol.
Kanka Squidward'ı seçeceğim. Squidward çünkü çok yeni birisi. Kanka Sünger Bob'u sevmek gerek.
Ben çünkü Mortis almadım.
Ne?
Mortis almadım ben. Arti aldım.
Neredesin lan sen? Ya sen nasıl ölüyorsun ya? Ben geri üzerine geliyorum. Ben üzerine geliyorum.
Bu maç çok kolay.
Sen nasıl öldürüyorsun beni?
Bende Archie var.
Ne?
Şu an hiç öldüremedim beni. Arkadaşlar, vs atmak isteyen gelsin.
Tamam. Dur.
Arkadaşlar, Artie'niz varsa Artie VS'ye çağırıyorum.
Dur dur. Dur şimdi.
Çok belli Leon aldım. Ben de Ali.
O zaman ben de Leon. Bakalım hangimizi öldüreceğim? Hı?
Ben hangisi olduğunu biliyorum zaten. Ben otomatik bastığım için.
Görüyor musun beni?
Yok, sen ışınlandığın için görmüyorum.
Peki hangimizi? O mu bu mu? Basit iş.
Basit iş.
Ben hazırım valla.
Tam çok basitmiş. Hazırım ben.
Leon'un işini biliyorum ben. Hayır ya, birisini öldürdüm. Neredesin sen? Hadi bakalım gel.
Ya oğlum kulağına vuruyor ya.
Ne?
Kulağına vuruyor.
Ne yapıyorum kanka?
Gelemezsin öyle bana kolay kolay. Ya da şöyle demeliyim.
Kaçma ya. Korkak. Kaçıyor korkak.
Gel hadi.
Sen gel. Korkuyor musun?
Geliyorum lan.
Gel.
Neredesin lan sen? Gel lan buraya. Goodbye. Goodbye. Ah, nerede?
Şansa bala ya. Ultiyi açacağım ben. İlk önce sen geliyorsun değil mi? Sonra ben geleceğim.
Kimsin sen? Geleyim mi ben?
Gel.
Oyun kısasları.
Ya kaçıyor hemen. Ah, kaçmamış orada.
Korkak mısın sen? Nasıl ya?
Ve bana istediğin kadar vur. Kafam da kalkanlı, şeyim de kalkan.
Sen nasıl beni öldürüyorsun ya? Hangi karakter o?
Sende yok.
Hazır mısın?
Hı hı.
Aynı karakter. Fakat benimki farklı.
Sadece kostümü. O oyunculuğuyla alakalı.
Nasıl ya?
Oyuncusuyla alakalı dedim.
Ne?
Oyuncusuyla alakalı dedim.
Oyuncusuyla alakalıysa.
Ben de seni misafirliğe bekliyorum. Nasıl ya? Dur. Futamıza öldürelim. Ben bu sefer harbi söylüyorum ama en az kupalarla oynayalım.
Tamam. Her türlü öldürüyorum zaten.
Ne?
Her türlü alıyorum.
Yükselteyim mi?
Hayır.
Neden? Tamam ya, hadi yükseltmeyeceğim. En az kupalı karakterim.
Ben aslında en fazla kupalı karakterimi aldım.
Ya kanka ya. Öf. Öf ya. Ha? Ne? Ha.
Canım ayı gibi. Yes.
Kanka ya ben çıkacağım ya.
Niye?
Yani güçsüzdüm. Çıkacağım ben ya.
Kanka güçsüz zaten 9 seviye.
Ne 9 seviyesi ya? Bekliyorum beni. Ultiyi bile açtın ya. Nasıl en düşük seviye?
Ya sıfır kupalı mı?
Ver bak şöyle olur.
Sıfır kupalı.
En çok kupa. En az kupa. Bak senin en az bu.
Aynen.
4.
Kaç? Crow kaçmış?
6. Ay 9. 0 101.
9 kanka ama sen de oynadığında 11 seviye oluyorsun.
Aa. Doğru düzgün bir karakter ya.
Tamam. Senin için bot karakteri alacağım.
Seç. Tamam, ben de iyi karakter seçeyim o zaman.
Seç.
Bir dakika, benim iyi karakterimler nerede?
Edgar seçiyor. Çok öyle. Ama yine de alacağım.
O direkt portallardan girecek.
Ne?
O direkt portallardan girecek. Dedim.
Neredesin sen? Halime.
Kaç kaç kaç.
Neredesin lan?
O da geldi ya. Her türlü kazanacaksın ki. Hii.
Neredesin lan? Gel lan buraya anime. İyice bir kupam düştü.
Ay, çok şükür. Hep aynı portala giriyor ya.
Neredesin lan? Ya benim gidişim.
Ya.
Ultim varmış ya. Ben mal gibi görmemişim.
Tamam ben de iyi karakter alayım aga.
Hı.
Aynı karakter alalım. Eşitlik olsun.
Senin de aynı kostüm. Lan sen aynı kostüm mü aldın?
Hı hı.
Ben sanmıyorum, evet sanmışım.
Sinirlendim.
Neredesin sen? Sen neredesin?
Vallahi ben bu kırmızı portaldan girdim. Sarı portaldan girdim o da.
Ne zaman girdin lan?
Sarı portaldan geliyor. Al sana, al sana.
Hayır ya, öldürüyordum.
Edgar'la benden daha iyi olamaz.
Ananı ya, sen ultim vardı. Benimki hala açılmamıştı ya. Neyse ne bakma.
Arkadaşlar 5 dakika.
5 DK. Hadi ama sıkıldım.
Tamam hazır ol. Ne aldın Allah bilir. Ne almış? Edgar almış. Shelly daha iyi.
Ne alakalı? Geleceğim, dur yanına.
Gel gel. Bekliyorum.
Neredesin? Uzaktan sık sık sıkabildiğin için.
Tamam gel, yakından da öldüreyim.
Bak şuraya gel.
Tamam geleyim.
Kırmızıya yakın.
Geldim.
Dur orada.
Aa! Hasar yedin mi?
Ben evet.
Ne kadar yedin?
Bilmem.
Bayağı yemişsin yani.
Çeyrek kalmıştı.
Çok şükür ultiyi harcamadım.
<laughs>
Oo, hiper şarjı da olacak, çok güzel.
Beni full dolana kadar uğraşacağım. Değil mi?
Oh, uğraşıyorum.
Full dolana kadar ben uğraşacağım. Ananı. Ya da seni burada dövebilirim. Ananı ya, benim ulti tam açılmıştı ya. Benim ulti tam açılmıştı. Bir daha oyna.
Ulti değil o. Aynı savaşçılar.
Evet, ultim tam açılmıştı ama ya.
Kanka her türlü daha iyi oynuyorum. Arkadaşlar.
Ne?
Kendi hesabıyla oynamıyor, benim hesabım. Ya kaçıyor hemen ya. Sen niye benimle uğraşmıyorsun?
Ultim şey olsun diye.
Kanka nereye?
Goodbye.
Hello.
Ananı ya, orada şey yapma. Hadi ya, benim ultim hala şey olmadı. Sıkıldım ama ya bu ultiden. Ya nasıl ya?
Az kalsın ölüyordum.
Şu ulti bir açılmayacak.
Ama az kalsın ölüyordum. Şu an kaç kere yenmişimdir Allah bilir.
Ne seçtim? Ne seçtiğini biliyorum ki.
Ne seçtim?
Yine Edgar'ı seçmişsindir.
Ben Edgar seçmedim ki.
Ben yine saçma sapan bir karakter seçtim.
Rico. Ben de Colt seçtim.
Her türlü yeneceğim. Bu ne acaba? 2 dakika bir bekle.
O canını iyileştiriyor.
Ne?
O canı iyileştiriyor.
O benim.
Evet, seninki canı iyileştiriyor. Hemen öldürdüm ki.
Bu ne acaba?
Oo. Acaba ben hangi karakter aldım?
Anladım ki. Sen beni görüyor musun?
Yo. Bakalım kim daha iyi oynuyor. Portaldan içeri gir ya. Tok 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 tok. Ya.
Gel şurada dövüşe girek.
Gel lan, yeşilden gir, yeşilden. Ah tamam tamam.
Kanka gel ya. Gel. Sıkıldım.
Al sana patlamış mısır.
Öyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Kanka gücüm düşüyor ya. Oy.
Hehehe.
Neredesin o?
Ben buradayım. Bak. Kaktüslerin arkasındayım.
Yok kaynaktan bir daha düşmeyeceğim.
Daya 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 daya. Daya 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 day. Day da day day. Bak kaçıyor.
Ultim dolsun.
Beni gördüğümde kaçıyorsun.
Ultim dolsun. Şöyle tatlı ultim dolsun. Goodbye.
Good morning. Gel ben.
Yeter lan. Kanka hadi ben çıkacağım ya. Sıkıldım. Evet oynayacağım.
Kanka beraber oynanmıyor.
Ne? Nereden? Ben kaktüslerin. Ya kanka ya ben sıkıldım ama ya. Ultim dolsun kanka, bir bekle en azından ultim dolunca gel.
Tamam geleyim. Tam hasar ver hadi.
Hepsini
Hasar vermen lazım o zaman.
Tamam ya hasar vereyim.
Vur.
Sonra sen can al.
Tamam. Tamam yeter. Dur dur can alayım.
Birazcık bekle.
Tamam dur dur. Kapışmayacağız kapışmayacağız bekle. Daha şimdi değil. Yerimize geçiyoruz. Bir.
Dur lan benim daha ultim dolmadı.
Doldu.
Ne doldu lan bak istersen.
Dolmuş ya.
Bu.
O ulti mi? Benim de dolmadı o zaten.
Yeter ya ben çıkıyorum.
Ne oynayacaksın? Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz.